Fractomir, Çatlak Gerçeklikler, Bölüm 2, Çatlağın içindeki Fırtına. Shardelune'nin uyarısından sonra Cravix, Reeflekt ve Vexuma hemen harekete geçti. Fractomic Tower'ın kalbindeki enerji düzensizliği her geçen saniye büyüyor, gerçeklik katmanları çatırdayarak çözülüyordu. Ancak kimsenin fark etmediği bir şey vardı, Nullfold uyanmıştı. The Maw Fold'un derinliklerinden doğan Nullfold, gerçekliği tamamen yutabilecek karanlık bir varlıktı. Onunla birlikte gelen Drifthorn, zamanın kendisini eğip bükerek düşmanlarını yavaşlatıyor, müttefiklerini hızlandırıyordu. Gözleri sonsuzluk kadar karanlık, hareketleri ise bir rüyanın içinde sıkışmış gibiydi. Cravix, liderliğini sürdürürken yeni gelen gizemli figür Glimcraze ile karşılaştı. Bu figür, ışığı parçalayarak düşmanların görmesini engelliyor, kaosa neden oluyordu. İlk karşılaşmalarında Vexuma ağır hasar aldı, parçaları etrafa saçıldı ama Reeflekt tarafından son anda korundu. Shardelune, Cravix'e yaklaşarak, eğer bu böyle devam ederse, Fold tamamen çökebilir. Fractomic Tower bile durduramaz bunu, dedi. Bu sırada Echostorm ortaya çıktı. Ses dalgalarıyla saldırarak düşmanları savurdu. Shardelune'nin yanına gelip, ben yardım etmeye geldim, çünkü burası çökerse yankım da yok olur, dedi. Savaşın ortasında Frygrind, Cravix'in kontrolünden çıkıp Nullfold'a katıldı. Bir zamanlar ortak oldukları bot, artık karşılarında bir tehdit olmuştu. Drifthorn, zamanı yavaşlatarak Morny Drifter'ı alt etti ama Mornik'in içindeki devrelerin bilinçli bölümü son bir komut gönderdi: Fractomic Tower'ı kilitleyin. Cravix, Reeflekt ve Glimcraze birleşerek Tower'e ulaştı. Ancak tam enerjiyi stabilize edeceklerken Nullfold, kuleye bizzat ulaştı. Ortalık titredi. Gerçeklik sarmalı çözüldü ve The Maw Fold, kuleyle bütünleşerek bir felaket başlattı. Son anda Shardelune, kuleye enerjisini yönlendirdi. Reeflekt tüm hasarı yansıtarak Nullfold'u geri püskürttü. Ama Glimcraze ağır hasar aldı, parçaları yok oluşa sürüklendi. Son sahnede Echostorm Vexuma'nın elini tutarak düşen kuleye bakıyordu. Bu sadece bir başlangıçtı, dedi.